Cerrahpaşa Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan Alp Batuhan Öztürk. Bugün vertebral ve spinal yaralanmalar konusundan bahsedeceğim. Sunum planımız şu şekilde: terminoloji, epidemiyoloji, etiyoloji, anatomi, klinik fizik bakı, tanı, yaralanma yöntemleri, nörojenik ve spinal şok, en sonunda tedaviden bahsedeceğim. Terminoloji, biyomekanik instabilite, omurganın kuvvetlere karşı koyma, direnme yeteneğinin kaybı olarak açıklayabiliriz. Incomplete cord lezyonu, komplet cord lezyonu, spinal şok ve nörojenik şok. Burada bahsedeceğimiz terminoloji. Anatomisi de vertebral kolon yukarıda kafa kaidesiyle aşağıda pelvis ile birleşiyor. Her bir vertebra önde gövde kısmı, arkada içinde medulla spinalis ve sinir köklerinin geçeceği arka elemanlar olarak ayrılıyor. Epidemiyoloji ve etiyolojisi, omurga travmalarında kemik yapı veya nöral elemanlar ya da her ikisi de yaralanmış olabilir. O travmalara bahsedecek olursak, tüm travma hastalarında omurga kırıkları milyonda 40, erkek kadın oranı 4'e 1. Hafta sonları, tatiller ve yaz aylarında travma sayısı artmakta. Nedenleri %42'si trafik kazası, %27'si düşme, şiddet eylemleri, spor ve diğer olarak bu şekilde sıralanmakta. Omurga ve vertebra yaralanmalarında hastaların kliniğinde ağrı, uyuşukluk, karıncalanma veya güçsüzlük, deformite, hassasiyet, laserasyon, yırtılma ve kontüzyon, paralizi ve anestezi olabilir. İdrar veya dışkı kaçırma veya priapizm omurilik yaralanması için yüksek riskli hastaya işaret eder. Fizik muayenede omurilik yaralanması seviyesini tanımlamak gerekir. Bir sonraki slaytta bununla ilgili ATLS 10'da değişen miyotomlardan bahsedeceğim. Boyun ya da sırt hassasiyeti varlığı ya da yokluğu not edilmelidir. Duyu kaybı düzeyi belirlenmelidir. Derin tendon reflekslerine bakılmalıdır. Bulbokavernöz refleks test etmek için ister penis ister anal sfinkter kullanılabilir. Burada anüs çevresi iğne ile test edilebilir. Bu ATLS 10'da değişen miyotom diyagramı. Böyle bir görseli var. İşte dirsekler, parmaklar, dizler ve bilek olmak üzere miyotomları bu şekilde düzenledi ATLS 10'da. Muayenemizde daha ayrıntılı nörolojik değerlendirmede Frankel nörolojik performans skorlama sistemi kullanılabilir. Ama onun ayrıntısına çok girmeyeceğim. Tanı, hastanın şuuru açık ise vertebra yaralanması olup olmadığını belirlemek için 4 adım izlenebilir. Eğer bu 4 belirtiden veya semptomdan biri varsa vertebra yaralanması olduğu kabul edilmeli ve hasta uygun şekilde stabilize edilmelidir. Bir, hastaya veya şahitlere kazanın niteliğini sorun. Hastaya ağrı, uyuşukluk, güç kaybı olan yerleri sorun.
Yüz, baş ve vücuttaki ezik, yırtık ve sıyrıkları, vertebrada deformite olup olmadığını belirleyin. Arkada spinöz proseslere dokunarak düzensizlik, deformite veya ağrılı nokta olup olmadığına bakın. Kol ve bacaklarda his kontrolü yapın. Hastaya el ve ayak parmaklarını hareket ettirmesini söyleyerek güç kaybı veya paralizi olup olmadığını kontrol edin. Eğer bu dört belirtiden veya semptomdan biri varsa vertebra yaralanması olduğu kabul edilmeli ve hasta uygun şekilde stabilize edilmelidir. Burada kullanılacak tetkiklerden, görüntüleme yöntemlerinden ufakça bahsedeceğim. Düz grafilerde konjenital darlıklar, osteofitler, dislokasyon ve kırıklar gösterilebilir. Ancak yumuşak dokudan kaynaklanan kanal darlığını göstermede yetersiz kalabilirler. Bilgisayar tomografi kırık ve osteofit tanısında yardımcıdır. Spinal kord ve sinir köklerinin gösterilmesinde MR kadar iyi değildir. Tabii bizim acil serviste en sık kullandığımız yöntemler bu ikisi. MR ise anterior spinal kanaldaki daralmanın osteofitten mi, travmatik disk hernisinden mi olduğunu anlamaya yardımcıdır. Ligamentum flavum'un posterior longitudinal ligamenti değerlendirmede ve akut spinal kord ödemini, hematomiyelini göstermede üstündür. Ancak vertebra kırıklarını görüntülemede MR yetersizdir. Bu da yine ATLS 10'da üzerinde sıkça durulan Kanada C-Spine Rule'un bir şeması. Burada tomografi ihtiyacı, yani radyografi ihtiyacı, özellikle tomografini görüntülemeye nerelerde gitmemiz gerektiğini anlatan bir diyagram. Kısaca bahsetmek istiyorum. İşte 65 yaşın üstünde bir hastaysa ön planda radyografi düşünülüyor. Ciddi bir mekanizma varsa zaten radyografi düşünülüyor. Parestezi varsa, ekstremitelerde his kaybı varsa yine radyoloji ön planda hemen düşünülmesi gerekiyor. Ne zaman peki biz radyoloji istemeyebiliyoruz? Tetkiklerden kaçınabiliyoruz? Aşağıdaki düşük risk faktörlerinden bir tanesi varsa. Basit önlü arkalı araba kazalarında, acil serviste oturur pozisyonda olan hastalarda, gecikmiş bir omuz ağrısında ve boyun orta hat ağrısı olmadığında, gerginliği olmadığında, aynı zamanda boynu 45 derece sağ sol yapabilen hastalarda radyolojiyi geciktirebiliyoruz. Tabii yine klinisyenin kararı, tecrübesi ön planda olmak üzere. Servikal, torakal, lomber yaralanma yönetimi, omurga travmalarının yarıya yakını servikal, kalanı torakal ve lomber bölgede olur. Üst servikal C1, C2, alt servikal C3, T1, torakolomber bileşke T10, L2 bölgeleri daha çok travmaya maruz kalır. Çocuklarda spinal travma erişkine oranla daha nadirdir. Ancak eşlik eden travmalar nedeniyle mortalite daha yüksek olur. 9 yaşın altındaki spinal travmaların büyük kısmı üst servikal bölgededir.
Servikal, torakal, lomber yaralanma yönetimine devam ediyoruz. Denis'in üçlü kolon sistemi var. Buralarda anterior, orta ve posterior kolon olarak omurgaları üçe bölüyoruz. Anterior kolonda vertebra korpusu ve anterior parçası, anterior annulus fibrosis ve anterior longitudinal ligamenti içeriyor. Orta kolon vertebra korpusunun posterior duvarı, posterior annulus fibrosis ve posterior longitudinal ligament dahil. Posterior kolonda ise posterior vertebral arkın kemik kompleksi ve posterior ligament kompleksinden oluşuyor. Gösterecek olursak da bu şekilde. Anterior, middle ve posterior Denis'in üçlü kolon sistemi. Bir yaralanmada stabilitenin bozulması için en az iki sütunda bozulma olması gerekir. Ek olarak 3-7. Servikal vertebralarda %25'ten fazla, torasik ve lomber vertebralarda %50'den fazla kompresyon kırığı unstabil kırık olarak kabul edilir. Burada bazı fraktürlerin özel isimleri var, özel fraktürler var. Servikal vertebralara doğru başın üstüne gelen bir darbe ile eksenel bir yüke maruz kaldığında Jefferson kırığı oluyor. C1 atlas kırıklarında. Jefferson kırığı ağız açık odontoid grafide C1'in lateral parçalarında ayrılma olarak kendini gösterir. Her iki lateral kemik kitlesindeki ayrılma 7 mm'den fazla ise bu transvers ligamen yırtığına işaret eder ve anstabil kırık olarak kabul edilir. Burada bazı radyolojik görüntüleri var. Hem BT'lerde hem de şöyle bir grafide, ağız açık odontoid grafide de buradaki ayrılma olarak kendini gösteriyor. 7 mm'den fazlaysa Jefferson kırığı kabul ediliyor. Devamında odontoid kırıkları. Odontoid kırıkları genelde multiple travmalı hastalarda diğer sistem ve vertebra yaralanmaları ile birlikte oluyor. Hastanın şuuru açıksa hareketle artan şiddetli ağrı tarif ediyor. Ağrı boyuna yayılır. Odontoid kırıklarının %18-20'sinde minimal duyu ve motor kayıptan kuadriplejiye kadar gidebilecek nörolojik hasar vardır. Odontoid kırıklarında derecesine göre sınıflandırılır. Tip 1 odontoid kemiğin ucunda ayrılma var. Transvers ligament kırığı yerinde tutar. Dolayısıyla stabil kırıktır. Prognozu iyidir. Tip 2 odontoid kemikle dens diş şeklinde birbirinden ayrılır. Genelde odontoid kırıkları tip 2'dir. Tip 3 dens ile birlikte odontoid kemiğin üst parçası da ayrılmıştır. Tip 2 ve 3 kırıklar anstabil olarak kabul edilir. Burada da yine görseli var. Tip 1 sadece uç parçası. Tip 2 de dens parçası. Tip 3'te de üst kısmı ile birlikte C2'nin. Hangman kırığı yine özel isimle anılan bir kırık. C2'de her iki pedinkülde kırık. C2'nin alt yüzeyi C3 üzerinden kaymıştır. Asılmalarda olan kırıktır. Aynı kırık ani trafik kazalarında ve ani dalma kazalarında da görülebilir. Temel mekanizma ani hiperekstansiyondur. C2 seviyesinde spinal kanalın geniş olmasından dolayı C2, C3 üzerinden kaysa bile nörolojik hasar olmayabilir. Hasta nörolojik olarak intakt olabilir. Bu yine Yakın zamanda bizim hastanemize gelmiş bir asılmış adam kırığıydı. Hasta GKS 3 olarak ama vitalleri stabil bir şekilde gelmişti. Biz entübasyon sonrası. Bu da aynı hastanın grafileri. Burada Hangman kırığı yok. Hangman konusunun üzerine anlatıyorum ama burada atlantoaksiyel subluksasyon var. Şeyin içerideki C2'nin C1'in içindeki parçasının kenarları olan yakınlığının değişmesiyle, kenarları olan uzaklığının değişmesiyle subluksasyon tanısı konuluyormuş. Bunu anlarken biz de zorlanmıştık. Radyolojiden yardım almıştık. Bu asıl Hangman kırığı burada görüldüğü gibi C2, C3'ün üzerinden kayması ve fraktürüyle oluyor. Ani hiperekstansiyon genellikle mekanizması da ani hiperekstansiyon oluyor. Alt servikal vertebra C3, C7 kırıkları, anterior subluksasyon, basit kama, fleksiyon teardrop, spinous proses avulsiyon kırığı, unilateral interfasetal dislokasyon, işte burst kırığı, laminer kırık gibi başka kırık türleri var. Bunların görüntüsünü almadım. Torasik omurga kırıkları. Torasik vertebralar kaburgalarla 2,5 katı sağlamlaştırılmış bir yapıdır. Omurganın diğer bölgelerine göre travmaya daha dayanıklıdır. Bu nedenle torasik vertebra yaralanmaları diğer vertebralara göre daha azdır. Ancak torasik vertebra kırığı olduysa bu yüksek enerjili bir travmadır. Spinal kanal bu bölgede diğer bölgelere göre daha dardır. Bu darlıktan dolayı relatif olarak spinal yaralanma riski daha da artar. Torasik bölge yaralanmalarında genelde hasta nörolojik olarak normaldir. Torakal vertebra yaralanmaları önemli intratorasik yaralanmalarla birliktedir. Hastanın künt torakal yaralanması varsa ve mediasteni genişse hem aorta hem de torakal vertebra yaralanması olabilir. Yine bir torakal vertebra çökme fraktürü. Buradaki yükseklik kaybı önemli. Torakolomber bileşke. Torakolomber bileşke T11 L2 oldukça stabil olan torakal bölgeden bu bölgeye göre daha hareketli olan lomber bölgeye geçiş alanı. Bu nedenle travmalarda oldukça korunmasız kalır. Ayrıca L1 seviyesinde medulla spinalis bitip cauda equina başlar. Torakal bölgeye göre burada spinal kanal daha geniş. Bu nedenle torakolomber bölgede vertebral yaralanmalarda daha fazla olmasına rağmen nörolojik defisit az. Varsa da inkomplet oluyor. Bu da MR görüntüsü. Yine torakolomber geçiş bölgesindeki fraktürlerin T12 L1 olması lazım. Lomber vertebralar L3, L5. Torakal ve torakolomber bölgeye göre alt bölgeler daha hareketlidir. Spinal kanal lomber bölgede geniş olduğundan ve spinal kord L1 seviyesinde bittiğinden dolayı alt bölgede vertebra kırıklarında spinal kord hasarı ya da nörolojik hasar nadirdir. L4, L3, L4 gibi.
Tabii bu spinal yaralanmalarda nörojenik ve spinal şoktan bahsetmek lazım. Nörojenik şok, omurilikte bulunan inen sempatik yollarda iletimin yavaşlaması sonucu nörojenik şok gelişiyor. Nörojenik şok, kalbin vazomotor tonusunun ve sempatik inervasyonunun kaybı ile sonlanır. Bu durum devam ederse alt ekstremite organları ve damarların genişlemesi sonucu kan intravasküler boşlukta göllenir ve hipotansiyon gelişir. Kardiyak sempatik tonus kaybı olur, taşikardi ya da bradikardi olabilir. Bu nedenle nörojenik şoktaki hipotansiyon hipovolemiye bağlı değildir. Sempatik tonus kaybolunca vagal inervasyon aktif olur ve bradikardi gelişir. Nörojenik şok hastalarında periferik vazodilatasyon, bradikardi vardır. Hastanın periferi sıcaktır. Spinal şokta ise spinal şok komplet veya inkomplet spinal kord yaralanmasına bağlı olarak hasarın altındaki alanlarda geçici olarak spinal reflekslerin kaybolmasıdır. Lezyon seviyesinin altında derin tendon refleksleri canlanır, patolojik refleksler ortaya çıkar, spastisite gelişir. Alt spinal kord yaralanmalarında tüm distal refleksler kaybolacaktır. Spinal şoktaki bu nörolojik fonksiyonların kaybı nedeniyle inkomplet olan kord yaralanması kompletmiş gibi görünebilir. Bu nedenle spinal şok düzeyine kadar kord lezyonları tam olarak tanımlanamaz. Bulbokavernöz refleks spinal şok sonrası ilk dönen reflekstir. Spinal şokun süresi değişkendir. Günler, haftalar sürebilir. Tedavi immobilizasyon, kan basıncının korunması, yeterli oksijenizasyon ve semptomatik tedavidir. Esas yapılması gereken hastanın normalize edilmesi, hemodinamik olarak normovolemik, normotansif, normotermik, normoosmolar olarak izleminin sağlanması. Ardından da gerekiyorsa cerrahi dekompresyon veya stabilizasyon ve füzyonun sağlanmasıdır. Benim spinal yaralanmalarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı.